Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün dün Antalya'ya uğramıştım. Oradan bazı bitkiler aldım. Bunları saksıya dikeceğim. Aslında normalde bahçeye dikmek istiyordum ama şu an bahçe hala müsait değil. İçeride ustalar, içeride dediğim dışarıda hala ustalar çalışıyor. Bahçeye bazı bitkiler aldım. Menekşe, kaktüs, bir şeyler daha aldım. Şu an isimleri, ismi aklımda değil. Bunları ekmek istiyordum. Ama hayvanların yeri henüz hazır olmadığı için bitkilere zarar ve vereceklerinden de korktuğum için bahçeye ekmeyeceğim. Bunlar için dün saksılar aldım birkaç tane. Saksılara dikeceğim. Daha sonra da bahçemiz müsait olduğunda onları oraya aktarırım. Saksılarıma da farklı bitkiler ekebilirim. Size bugün bunları göstereceğim. Aynı zamanda hayvanlarımızı, çevreyi, doğayı da muhakkak göstereceğim. Şimdi o zaman başlayalım videomuza. İzlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Umarım keyif alırsınız. Hadi başlayalım. Şimdi size bitkilerimi tanıtacağım. Dünkü aldığım saksıları göstereceğim. Dün bayağı birkaç tane saksı aldım. Biliyor musun Miraç fiyatlarını?
Bir şeyin fiyatı yedi buçuk liraydı, ondan bir tane ver demiştim. Herhalde o da şuydu çünkü bundan bir tane var.
Saksıların fiyatını o yüzden hatırlamıyorum şu an. Ama aşağı yukarı altı lirayla on üç lira arasıydı. Ben bayağı aldım. Çünkü çiçekleri şimdi dediğim gibi aktaracağım.
Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you.
Şurada da aldığım bitkiler. Şimdi bunları zaten ekeceğiz. Bir de torf aldım. Şimdi dışarıdan da biraz toprak getirdim. Bir de benim bir fidem vardı. Bu yeni gün fidesi. Onu ekleyeceğiz. Şimdi hep beraber bu süreci sizinle paylaşacağım. Bu arada şunu belirteyim. Çiçeklerle ilgili hiçbir bilgim yok. Biraz torf toprağı aldım. Aldığım yerdeki arkadaş dedi ki kaktüsleri direkt torfun içine dikebilirsin dedi. Diğer bitkileri de normal toprakla karıştırıp saksıya ekebilirsin dedi. E, tabii ben biraz e, internetten de araştırmasını yaptım. Özellikle e, kaktüsler için. E, kaktüsler suyu sevmiyorlar. E, şu anda da e, kışın e, Kasım ile Nisan arası arası e, uykuya dalıyorlarmış. O yüzden e, bunlara su vermeyeceğiz. Ama ben birazcık nemlendireceğim. Çünkü toprağı gerçekten çok kuru. Çok azıcık yani diğer e, saksıya geçişte bir şey olmasın. E, şunu duydunuz mu bilmiyorum. Bu e, Bit, şey bitkisi, para bitkisi. Yani bu e, bitki inanışa göre e, bunun dibine bir işte para koyduğunuzda elli kuruş e, eve bereket e, getirildiğine inanıyor. E, şu an bitkinin adı aklıma gelmedi ama şöyle göstereyim. Şimdi arkadaşlar işlemleri evde yapacağız. E, çünkü hayvanlar dışarıda bana rahat vermeyecek. E, bunu bildiğim için kendimi garantiye aldım. Biraz buraları batıracağım ama olsun, en azından e, bitkiler zarar görmemiş olacak. Miraç da yanımda bu arada. Bir merhaba desene Miraç abilerine, ablalarına.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar? Hangi arkadaşlar? Abilerim, ablalarım diyeceksin. Şimdi ben size... Şimdi bir fikir değişikliği yapıp e, bunları dikmeye karar verdim. Normalde dikmeyecektim çünkü e, hayvanlar e, ısırır, koparır, yolar diye korktum ama bir deneme yaptım. E, bunları dışarı çıkardım. Baktım hiç yüzüne bile bakmadılar. E, şöyle menekşeler, bunların hepsi menekşe bu arada. Peyzajcı arkadaş bana bu bitkileri hediye etti. Şu menekşeleri. Diğerlerinin hepsini parayla aldım. E, şu yeni dünya e, ağacı. E, onu aşağıya ekmedim çünkü keçiler bunu yer diye korktum. E, şöyle menekşemiz var. E, şunun adı aklıma gelmemişti. E, bu Bodur Gravilla. Bu da çok güzel e, çiçek açıyormuş. Böyle aşağı doğru sarkıyormuş. E, ondan bundan iki tane aldım. Şöyle çok güzel menekşelerimiz var. Bunları buraya güzelce ektim. Şöyle. Şu aşağıda da e, çileğimiz var. Şöyle Miraç çilek istedi. Bir tane ona çilek aldım. Eren de şöyle aşağıda, o da çalışıyor.
Merhaba.
E, tarla tapan işleriyle uğraşıyor. E, burayı da bayağı yağıştan dolayı etkilendi ve bizim işlerimiz bayağı e, aksadı. Şu an işte yavaş yavaş burayı da hallediyoruz. Onun dışında şu kaktüslerimi de göstereyim size. E, şu kaktüsün adı aklıma gelmemişti. E, Crassula ovata. Crassula ovata. Umarım doğru söylemişimdir. E, bunun ismi de o, bu para çiçeği diye geçiyor. Bereket bitkisi. E, şu şunun içinde de e, arkadaşımın e, nikahında bana hediye etmişti. Böyle kalem ucunda tohum var. E, böyle dikiliyormuş. Normalde kalemi işte azaldığında koyuyormuşsun da ben kalemi hiç kullanmadığım için böyle diktim. Bunların güzelce sulamasını da yaptım. Şu an e, gayet güzel görünüyorlar.
Eren Baba bunları at- atacağız ya.
Daha tabii burayı iyice komple baştan aşağı çiçek yapacağım. Ama dediğim gibi şu bahçenin bir hallolması lazım. Biraz da doğa yürüyüşü yapalım. E, hava güzel, size e, böyle biraz tadını çıkarttırayım buranın. Herkes evde. Sıkılıyorsunuz. Sokağa çıkma yasağı var. Biraz gezelim o yüzden. Valla köpekleri de götürecektim ama şu an hepsi uyuyor. O yüzden onları götürmeyeceğim. Uyusunlar güzelce. Biraz sohbet edelim hem. Biraz da şöyle çevreyi göstereyim size. Dün Antalya'ya gittim Miraç'ı almaya. Miraç'ı e, işte yani bir beş on dakika falan kaldı. E, babaannesi kıyafetlerini falan işte aşağı indirmiş, ben alacağım geleceğim diye. Dönüşte kıyafetlere bir bakmış, kıyafetler yok. Çocuğumun kıyafetlerini çalmışlar dün. Dün sinirler böyle tepemdeydi. Acayip sinirlendim yani. Sonra gittik ona bir şeyler aldık. Ona bir şeyler alırken de böyle çocuk reyonunda gezerken kendime de bir şeyler buldum. <laughs> Kendime de çocuk reyonundan bir şeyler aldım. on altı yaş grubu bana tam uyuyor. Şimdiki nesil zaten iri yarı. Ben böyle ufak tefek yapıdayım. Bakar mısınız doğanın güzelliğine? Hava mükemmel. Şu ara hava çok güzel gidiyor. Umarım bozmaz. Bu hafta gerçi yağış yok diye görünüyor da sonra yağarsa bilemiyorum. Biraz dedim böyle hem sohbet edeyim, sıkıcı geçmesin, sadece dağ bayır gezdiriyor gösteriyor demeyin. Arada sohbet olsun diye de konuşuyorum. Umarım sıkmıyorumdur.
Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You, you, you can make me move. Can make me move. Can make me move. You, you, you can make me move.
Nasıl güzel hava, nasıl güzel hava var anlatamam. Şimdi biliyorsunuz ben uzun yürüyüşleri çok seviyorum. Ee, gerçi beni ilk defa izliyorsanız bilmiyorsunuzdur. Benim için uzun yürüyüş demek elli metre aşağı inmek demek. Şöyle aşağı yine o şelalenin oraya doğru ineceğim. Biraz orada çekim yapacağım size. Sonrasında da yukarı çıkacağım. Merhaba. Komşumuz bugün evdeymiş.
Şu yan komşuyu çekmiştim daha öncesinde. Kimse yoktu, bir yaşam belirtisi yok demiştim. Of, limon ağacındaki limonlara bakar mısınız? Kocaman kocaman. Bugün onları gördüm ilk defa. Arkadaşlar bu doğada yaşama işi gerçekten çok güzel ama iş hiç bitmiyor. Yani sürekli bir şeyler çıkıyor, bir şeyler çıkıyor, bir şeyler çıkıyor. Yani hiç oturamıyorsunuz, böyle dinlenemiyorsunuz. Yani çok güzel yanları da var ama bir yanı da iş hiç bitmiyor. Tadilat bitmiyor, usta işi bitmiyor, bahçe işi bitmiyor. Yani böyle oh doğadayım, işte kafamı dinliyorum olayı pek fazla olmuyor. Ya limon ağaçları var ya, mükemmel. Dalacağım şimdi ağaçlara. Çok severim böyle ağaçtan meyve toplamayı. Şöyle inelim biraz daha aşağıya. Burada yürümeyi de çok seviyorum. Böyle bu çıtır çıtır yaprak sesleri benim çok hoşuma gidiyor. Umarım çok sallamıyorumdur. Ya bir de dün e, aşı videosu paylaştım. E, bu aşı videoma bir sürü, e, bir sürü demeyeyim de böyle birkaç tane e, yorum gelmiş. E, moralim bozuldu. Yok işte Eren abinin videosu da Eren abiden bekliyorduk. Yani kardeşim Eren abiniz yoktu. O yüzden videoyu ben çektim. Yani diğer türlü bir aşı videosu olmayacaktı o olmadığı için. O yüzden yani kusura bakmayın. Biliyorum Eren abinizi çok seviyorsunuz. Ama o olmadığı için mecburiyetten oldu. Yani benim kanalıma koyalım veya ben paylaşayım diye değil. Onu da buradan belirteyim. Buradan Eren Açıl fanlarına. Evet. Yine dağ bayır aşarak buraya geldim. Allah'ım bakar mısınız? Yaz geldiğinde buraya kesinlikle ineceğim. Yani şu suyun içine bir gireceğim. Şimdi eminim buz gibidir, buz. Suyun berraklığına bakar mısınız?
Harika. Bu video çekme işinde de herhalde artık bayağı ustalaşmaya başladım gibi ha? <laughs> Ne dersiniz? Buradaki en sevdiğim olay ne biliyor musunuz? Burayı izlerken. Ee, bu suyun böyle beyaz taşlar üzerine akması bence çok hoş görünüyor. Biraz su sesi size dinleteyim. Güneşe bakar mısınız? Arkadaşlar yolumuz uzun. elli metre çıkacağım şimdi. İşim de bitmedi evde daha. Şöyle dedim, kamerayı kendime çevireyim. Vallahi evde yemek işi var. Silme süpürme işi var. Bir sürü işim var. O yüzden eve geri dönüyorum şimdi. Güneş bana selam veriyor. <laughs> Bugün de böyle geçti. Çiçeklerle aslında bayağı uğraştım. Ee, bayağı cebelleştim onlarla. Bir de evin içi falan da bayağı battı. Ee, ama o an videoya çekemedim o anları. E, çünkü arada giren çıkan oldu, sesler falan, tam konsantrasyonumu vererek video çekemedim. Aslında çekmiştim de ama videoya eklemedim. Neyse artık idare edersiniz beni ya. Sonuçta, e, işi bitirdim yani, temiz bir iş oldu. Daha da çok bitki alacağım zaten oraya, böyle orası böyle yemyeşil olsun istiyorum. Çimlendirme de yapacağız. Bayağı güzel olacak. Şu yaprakların böyle üzerine yatıp fotoğraf çekilmek istiyorum ya. Kimse yok. Miraç olsaydı çekerdi beni. Arkadaşlar videom bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.